Çok değerli Ümraniyeli dostlarımız burada, onları görüyorum. Özellikle çocuklarıyla birlikte aramızda bulunan anneleri görüyorum ve çok da mutlu olduğumu beyan etmek istiyorum. Onlar bugünün ev sahibi, ev sahibi kimliğiyle beraber Ümraniye'de açtığımız bu kreşimizle birlikte aslında İstanbul'da 8 kreşimizi birlikte açıyoruz, hizmete açıyoruz. Çok heyecan verici bir buluşmadayız. Bu buluşmamızı onurlandıran çok değerli önceki dönem bakanımızı, Önay Hanım'ı buradan saygıyla selamlıyorum. Yine değerli milletvekillerimiz bizimle, parti meclisi üyemiz, çok değerli Beylikdüzü Belediye Başkanımız, siyasi partilerimizin, farklı ilçelerimizin ilçe başkanları, yöneticileri, muhtarlarımız, federasyon başkanımız aynı zamanda bizlerle birlikte ve sevgili yol arkadaşlarım, meclis üyesi arkadaşlarım, bürokrasinin kıymetli temsilcileri hep birlikte bugünün açılışını Ümraniye'den yapıyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, iyi ki varsınız. Kreş yolculuğu bir gönül yolculuğu. Her yatırımın benim nezdimde elbette ki çok değerli bir yanı var. Ama kreşin özel bir yeri var. Kreş insanı inanılmaz heyecanlandırıyor. Bir mahalleye kreş açtığımızda oradaki çocukların hayata nasıl eşitlenerek katılabileceğini hissetmek bile beni çok çok mutlu ediyor. Çocuklarını kreşe veremediği için dertlenen anne ve babaların yaşayacağı o sevinci ve o kıvancı çok derinden hissediyorum. Bugün çok daha mutlu olduğumu tekrar ifade edeyim. 8 kreş daha geldi. Ataşehir, Kayışdağı, Ümraniye, Aşağı Dudullu, Bahçelievler, Yenibosna, Pendik, Çamlık, Sultanbeyli, Adil ve Tuzla, Aydınlı, yine Bayrampaşa, Yıldırım ve Beylikdüzü, Yakuplu kreşleriyle İstanbul'umuza 8 yeni kreşi daha katmış bulunuyoruz. Dolayısıyla buralardaki kreşlerimize bir 823 çocuğumuzun daha ekleniyor olması muhteşem bir durum. 823 ailenin hayatı kolaylaşacak aynı zamanda. Bu kreşlerde çocuklarımız en modern, en sağlıklı koşullarda yetenekler kazanacak ve hayata yenik değil, eşitlenerek başlayacak.
Okul öncesi öğretmenlerinin, çocuk gelişim eğitim elemanının, psikolojik danışman ve rehberlik uzmanının hizmet verdiği kreşler sayesinde çocuklar arasındaki o eşitsizliği ortadan kaldırmak bizim seçimden önce taahhüt ettiğimiz bu şehirde yaşayan bütün çocukları, bütün anneleri birbirleriyle eşitlemeye geliyoruz dediğimiz sloganın karşılığını vermek oluyor aslında. Gelir düzeyi, sosyal konumu ne olursa olsun tüm çocuklar okul öncesi eğitim alarak hayata en iyi biçimde hazırlanacak. Kreşler aracılığıyla sadece çocuklarımız değil, aynı zamanda anne babaların da elde edeceği imkanlar ve özellikle altını çizelim ki annelerimiz özel bir ortamla buluşuyor. Çünkü biz bu kreşlerimizde çocuklarımızın yanı sıra anne baba eğitimi olsun, annelerin özellikle sürece hazırlanması konusunda, bu şehirde yaşamlarının kolaylaşması konusunda onlara da katkı sunma adına özel çabalarımız olduğunu ifade edeyim. Mesela çocuğunu kreşe verip çalışmak isteyen annelere iş bulmaları konusunda destek oluyoruz. Bölgesel istihdam ofisleri sayesinde anneleri yönlendiriyor ve iş bulmalarına aracılık ediyoruz. Anne babalar, kreş öğretmenleri ve mahalle sakinleri arasındaki ilişkileri de güçlendirerek aslında bu kentte yaşamanın psikolojik bir travma değil, tam anlamıyla sosyolojik bir uzlaşma, buluşma zemini yaratılması hususunda çok özenli bir çaba merkezi kreşlerimiz. Her yönüyle çok özel ve çok önemli katkıları var İstanbul'umuzun sosyal yaşamına kreşlerimizin. Bu kreşlerde az önce ifade ettiğim iş noktasındaki ailelere katkısında sadece iş bulma aracılığı değil, burada annelerimizin yeteneklerine göre, elde etmek istedikleri meslek gruplarına göre Enstitü İstanbul İSMEK üzerinden de onları meslek sahibi yapma konusunda mesailerinin kolaylaştığı ortamlarda çok özel eğitim fırsatlarını da tanıyoruz ailelere. İşte aslında her yönüyle Cumhuriyet fikrine ve Cumhuriyetimizin 100. yılına çok yakışan bir hizmet olduğunun, kreşlerin çok simgesel değeri olduğunun böylesi bir tarihi bir dönemde altını çizmek isterim. İstanbul Büyükşehir Kreşleri, belediyemizin kreşleri, Cumhuriyet'in çocuklarının eşit ve adil bir biçimde Cumhuriyet'in çocukları olduğunu onlara hissettirecek şekliyle hayata hazırlanmalarının ana merkezi haline dönüşüyor.
Çünkü Cumhuriyet aslında ilk olarak çocuklara eşitlik ve adalet getiren bir sistemdir. Cumhuriyet her şeyden önce eğitimde imkan ve fırsat eşitliği sağlayan bir yönetim biçimidir. Bu şehrin bütün çocukları Cumhuriyet'in çocuklarıdır. Her biri için hak ettikleri değeri onlara verme konusunda biz de sorumlu Cumhuriyet yöneticileriyiz. Bunun hakkını vereceğiz, sonuna kadar da bunun mücadelesini vereceğiz. Çocuklarımız bu şehrin, bu ülkenin kaynaklarından adalete dönük yararlanabilmeleri hususunda da özenle eğitime dönük hazırlık ortamlarını var etme konusunda çaba göstereceğiz. Bize eşitlik ve toplumsal adalet duygusunu Cumhuriyet'in kazandırdığını aslında hepimiz biliyoruz. Cumhuriyet'in değerini bilen, Cumhuriyet'in ilke ve ideallerine sahip çıkan kuşaklar yetiştirmekle de yükümlüyüz. Yapmamız gerekeni önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün çok özel bir tavsiyesini, çocuklara ithaf ettiği tavsiyesini okumak istiyorum. Çocuklarımızı düşüncelerini hiç çekinmeden açıkça ifade etmeye, içten inandıklarını savunmaya, buna karşılık da başkalarının samimi düşüncelerine saygı beslemeye alıştırmalıyız. Ne kadar özel bir tavsiye. Hem diyor ki çocuklarımız fikri hür, vicdanı hür bir biçimde kendi fikirlerini özgürce ifade etmeye hazırlanmalı ama aynı şekilde başkalarının fikirlerine de saygı duyan bir biçimde bir birey olmalarını sağlamayı bizlere tavsiye olarak, yükümlülük olarak iletiyor. O bakımdan biz çocukların önüne toplum olarak, yöneticiler, siyasetçiler olarak farklı düşünceleri, farklı kimlikleri saygı çerçevesinde karşılamanın ne kadar önemli olduğunu keşke anlatabilsek, yaşatabilsek. Kötü tavırlarla, benden olmayan, senden olmayan gibi bir takım ayrıştırmalarla değil de, sınıflandırmalarla değil de aslında çocukların her birinin kendi düşüncelerine sahip, o düşünceleri sonuna kadar savunan ama başkasının da düşüncesine saygı duyan bireyler olmasını sağlayabilsek. Bu hepimizin ideali olmalı. Bunu da var edeceğimize inanıyorum. Çünkü biz Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına hep birlikte bu ayrıştırmalara son vereceğimize, demokrasiye, eşitliğe ve adalete de dayalı bir ülkeyi var edeceğimize inanan insanlarız. Bu inançla işte tam da bu 8 yeni kreşi İstanbul'a kazandırıyoruz.
Hemşerilerimizin özellikle çok zor bir ekonomik dönemde aile yaşamlarını sürdürdüklerinin farkındayız. Attığımız her adımın, ortaya koyduğumuz her hizmetin bir yanıyla da bu ekonomik zorlukları ortadan kaldıran, hafifleten çalışmalar olduğunu söylemek isterim. Biz örneğin burada tam ücret, yani KDV dahil aylık 1200 lira ücreti alıyoruz. Bu aslında bugün ekonomik koşullarına göre çok düşük bir ücrettir. Ama biz bunu nasıl yapıyoruz? İşte bugün ekonomik koşullarında ihtiyacı olan ailelerimizin bu desteği almalarıyla çocuklarını kreşlere vermelerini sağlama amacıyla yapıyoruz. Ama bu tam da aslında iktisadı önde tutan, tasarruflu ve bereketli bir bütçeyi yönetme kabiliyetini ortaya koymanın karşılığı. İşte bu sebeple biz binlerce çocuğumuzu bu şekilde, bu mali düzenle eğitim veren bir kurum oluyoruz. Yine 5000'in üzerinde gencimizi yurtlarında barındıran bir kurum oluyoruz. Yine çok düşük bir ücretle 8-10 ayda milyona yakın insanı misafir eden kent lokantalarını açıyoruz. Yine 500 bine yakın annenin çocuğuyla birlikte bu kentte ücretsiz dolaşmalarını, 0-4 yaş arası çocuğunu kucağına alıp kartıyla beraber bu şehri ücretsiz dolaşmalarını sağlıyoruz. Yine daha önce hiç yokken aynen kreş hiç yoktu, burs hiç yoktu, yurt hiç yoktu. Şimdi 75 bin gencimize burs dağıtacağız ve bunların hiçbirisine dışarıdan bir el girmeyecek. Tamamen adil bir sistem içerisinde çocuklarımıza, gençlerimize, annelerimize bu fırsatı tanıyan eşitlikçi bir yönetim olacağız. Bu karakterden ve bu kimlikten asla vazgeçmeyeceğiz. Bugünün zor ekonomik koşullarında ne yazık ki kötü yönetilen, ekonominin kurallarına uygun değil, ben bilirim diyen aklın izinden giden bir ekonomi yönetimi düzeninin bizi ne yazık ki bugünlere getirdiğini unutmayalım. Ama kötü yönetilen ekonomik düzenin altında ezilen bizler, toplumun her ferdi bu konuda bir dayanışma içerisinde oluyor. Yine özellikle belediyelerimiz, bizler bu konuda bu zor ekonomik koşullarda vatandaşlarımızın yanında duruyoruz. Kurumumuzdaki israf düzenine son vererek İstanbul'u adaletli ve bereketli bir bütçe yönetimine kavuşturarak bu hizmetleri veriyoruz ve daha fazla vermeye devam edeceğiz. Bundan sonraki Kalan bu dönemle ilgili kalan süre içerisinde göreceksiniz ki her günümüz, her haftamız yeni açılışlarımızla, yeni temel atmalarımızla devam edecek. Her birisi aslında çözüme kavuşturulan bir sorunun ortadan kalktığını size hissettirecek. Yani bir bölgede sadece bir avuç insan siyasi sebeplerden dolayı mutlu olsun diye değil, toplumun ihtiyaç duyduğu sorunların çözüme kavuştuğu projeleri harekete geçireceğiz. Kalan dönemi böyle geçirdikten sonra Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına adım atarken göreceksiniz İstanbul'un bu modeliyle beraber çok daha özel, çok daha kudretli, çok daha halkla iç içe bir başka 5 yılını da hep birlikte başlatıyor olacağız. Bundan en ufak bir şüphe duymuyorum. Son olarak buradan kreş yapımına özel katkı sunan çok değerli destekçilerimiz aramızda. Birazdan burada beraber onlarla kurdele keseceğiz. Onlar da kanatsız melekler olarak aramıza katılıyorlar. Her kreşimize katkı sunmakla, bizim yanımızda olmakla ve çok da ön plana çıkmadan bunu yapmakla tam da inancımıza, kültürümüze göre hareket etmenin çok özel erdemini gösteren aileler, iş insanlarımız. Onlara yürekten teşekkür ediyorum. Bu sahalarda, bu ortamlarda özel olarak gerçekten işbirliği içinde olduğumuz görüyorum, hissediyorum. Daha önce siyaseten ayrışmış, birbirinden uzaklaşmış, mesafe konmuş muhtarlarımız vardı. Şimdi ise biz bu dönemde muhtarlarımızla dayanışmayı ön plana koyduk. Onlar toplumda tam da Cumhuriyet'in, demokrasinin başlangıç noktası gibi bireysel iradeleriyle aday olan, toplumun oylarıyla seçilen ve vatandaşına hizmet eden insanlardır diyerek onların seçiminden sonraki ilk seçilen kademesi olan yerel yönetim kademesi olarak da onlarla işbirliğini kendimize vazife edinerek hareket ettik. Neler yaptık biliyor musunuz? Mesela biz kurum olarak ihtiyacı olan insanlarımızın tespitlerini yapıp ki sosyal hizmetlerimizin, yardımlarımızın bütçesini tam 5 katına çıkaran bir kurumuz. Çünkü zor bir dönem geçiriyor ülkemiz. Ama onun yanı sıra muhtarlarımızın da özel tercihi vardır diyerek özel onların kapısını çalıp yoksulluğunu dile bile getiremeyen, anlatamayan insanlarımızın onların kapısını çalıp yardım istediklerinde boş dönmemeleri adına muhtarlarımızı da dayanışmamızın bir parçası kabul ederek onların elleriyle beraber yüz binlerce yardım paketimizi, desteğimizi onların elleriyle dağıttık ve gözümüz arkada kalmadan bunu yaptık. Biz çünkü insanları birbirinden ayırt eden veya birbirinde taraf gibi sağa sola savuran insanlar olmadık ki. Onları toplum seçti diyerek saygı duyduk. Bugün biraz muhtarlara değindim, sebebi var. Biz dönem başladı başlayalı, seçim ortamı da dahil. Yani öyle laflar işittik, öyle kirletmeler yaşadık ki bazen bu kötü aklın yaratıcılığıyla ilgili gerçekten ben bile şaşkınlığa uğruyorum her gün. Yani bir kötülük ne kadar, bu kadar kötülüğe dönük marifet üreten insanlara diyorum ya biraz da iyiliğe çalışsanız bu ülke çok daha iyi olacak. Yani gidip ne bileyim metronun merdivenlerine taş koyarak veya bir demir parçası koyarak onları bozmaya çalışmak ya da yol güzergah üzerinde bir işi, bir sistemi bozmaya çalışmak, yani bir kurumu kirletmek, İETT, Halk Ekmek gibi saçma sapan girişimlerin içinde bulunmak, koca koca televizyon kanallarını veya medya kuruluşlarını bu işe seferber etmek. Nedir tek dertleri? Ekrem'i kötü yapalım. <laughs> Ekrem aşağı, Ekrem yukarı. O kötü insanların kafasına Ekrem kadar taş düşsün diyeceğim ama onu bile diyemiyorum. Ben <laughs> öyle bir mizanseni kötülük bile olsa onlar için düşünecek bir akla sahip değilim. Yine de öyle bir şey olmasın, sadece Allah akıl versin diyorum onlara. Başka bir şey demiyorum. Benim ta Beylikdüzü'nden beri yol arkadaşım olan, sosyal hizmetlerde 5 katına çıkarttığımız yardımların başlangıcında onun da imzası olan, sonrasında bu muhtarlarımızın da kardeşliği ve birliği için çalışmaları adına yoğun bir çaba içerisinde olan bir arkadaşım, şimdi muhtarlık daire başkanımız, bugün yargılandığı mahkemeden beraat aldı. Bir hafta önce ise bir savcı 15 yıl hapis cezası ile ilgili bir mütalaa verdi hakkında. Bir haftadır ben uyku uyuyamıyorum. Ve yargımız hakkında iyi şeyler düşünerek uykusuz kaldım. Yani ben yargıya güvenerek doğru karar alacağına olan inançla tek cümlede etmemeye gayret ettim. Yoksa içim çok dolu ve sonuçta beraat edildi. Beraat etti arkadaşımız.
Bir savcı niye böyle yapabilir bilmiyorum. Ve temel şey ne? Efendim neymiş? Terör örgütüne yardım etmiş. Yahu Allah aşkına ne Ekrem İmamoğlu'na ne bir yol arkadaşına, neymiş FETÖ'cüymüş, neymiş PKK'ymış, hiçbir terör örgütüyle yan yana koyabilecek akıl bu ülkede yok. Ekrem İmamoğlu ne şahsı adına ne de yol arkadaşları adına buna müsaade edecek bir kişilik değildir. Kaldı ki yargı bazen yargısız infaz yapma çabası içerisinde olan insanlara sesleniyorum. Yahu neyle yargılandı bu kardeşimiz biliyor musunuz Yavuz Bey? Bir derneğe verdiği 272 adet 150 liralık yardım kartı üzerinden bu cezaya mahkum edilmeye çalışıldı. Altını çiziyorum. 272 adet 150 liralık. Muhtarlarım bilirler. Her bir muhtarıma neredeyse her yıl o kadar kart veriyoruz yoksullara versin diye. İstanbul'da 1000'e yakın muhtar var. Bunu niye söylüyorum? Şundan. Ortada verdiği dernekle ilgili bir hüküm yok henüz. O dernekle ilgili hüküm olmadığı gibi içeride tutuklu kimse yok ama burada birini 15 yıla tutuklamaya çalışıyorsunuz. Olacak iş değil. Yani bu ne biliyor musunuz? Seçime doğru atılan bu adımlar seçime doğru daha neler yapacakların ön sinyalleri, fragmanları. Yani yarın Ekrem'e neler diyecekler? Ekrem'in bir kısım yol arkadaşlarına neler diyecekler? Neler yakıştıracaklar? İşinize bakın. Buradan sesleniyorum. Kameraya bakarak sesleniyorum. Bu işin başında kim varsa en tepesinden en aşağıya bir avuç insan, işinize bakın. Bu vücuda leke yapışmaz, yakınındaki hiçbirine de yakışmaz, onu söyleyeyim. Bugünden bunu ifade edeyim. İşinize bakın, iş üretin. Gelin bizimle marifetinizle, işinizle yarışın. Ben daha iyi yapacağım diyeyim, bunu anlarız. Ama bize leke atarak kazanacağınızı sanıyorsanız 23 Haziran 2019'da yediğiniz o 806 bin farklılık demokrasi tokadının daha alası geliyor 2024'ün 31 Mart'ında. Bu kötü yollardan vazgeçin. Kararlı yolculuğumuz sadece ve sadece 16 milyon insanına kararlı hizmet yolculuğudur.
Ne bir kişiye tabiiz, ne sadece bir siyasi partinin hükmü altındayız. Biz milletimizin hizmetine koşan, mensubu olduğu partiye de layık bir birey olmaya çalışan, ahlaklı, erdemli, iyi insan olmayı ilke edinmiş, devletine, milletine layık, Türkiye Cumhuriyeti'ne layık, Cumhuriyet'in kurucu değerlerini omuzlarının üstünde taşıyan Mustafa Kemal Atatürk'e layık birer evlat olmaya devam edeceğiz. Bunun altını çizeyim. Her şeye rağmen yargının bugün verdiği kararın Türkiye Cumhuriyeti Devleti adaleti adına doğru bir karar olduğu için mutluluğumu beyan ediyorum. Tekrar bu güzel kreşlerin açılışında güzel evlatlarımıza ve çocuklarımıza çok daha adil, çok daha güzel, çok daha yeşil, çok daha insanların birbirini sevdiği bir şehir ve bir ülke var etme konusundaki çabamızın hayırlı uğurlu olmasını diliyor. 8 kreşimizin İstanbul'umuzdaki çocuklarımıza güzel hizmetler vermesini tekrar diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Efendim şimdi toplu açılışımızı yapma anına geldik. Müsaade ederlerse, kendileri de uygun bulursa önce lütfen alkışlarımızla bağışçılarımızı Sayın Başkanımızın yanına davet etmek istiyorum. Saygıdeğer iş insanları aramızda, çok teşekkür ediyoruz. Sayın Devlet Eski Bakanım Öney Hanım, lütfen siz de Sayın Başkanımızın yanına, Sayın Milletvekillerimizi lütfen istirham edelim. Alkışlarımızla kıymetli muhtarlarımız, Sayın Başkanımız başta olmak üzere lütfederlerse kıymetli muhtarlarımızı da aramızda görmek istiyoruz. Beylikdüzü Belediye Başkanımız yine lütfen buyurun. Sayın ilçe başkanlarımız, ilçe yöneticilerimiz, meclis üyelerimiz, siz de arka tarafta ikinci bir sıraya lütfen davet edeyim. Bu güzel anı ölümsüzleştirmek adına hem bir kurdele keseceğiz hem de bir fotoğraf alacağız. Çok teşekkür ediyoruz.
Başta sevgili çocuklarımıza ve tabii ki annelerimize, babalarımıza bu güzel kreşlerimiz hayırlı ve uğurlu olsun.
Yeni yatırımlar, yeni atılımlar döneminde açılışını gerçekleştirdiğimiz 8 yeni kreşimizi kurdele keserek hizmete aldık. Yuvamız İstanbul Çocuk Etkinlik Merkezlerimizin sayısı böylelikle 65'e ulaşmış oldu. Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, şimdi yeni açılan Ümraniye Aşağı Dudullu kreşimizde kısa bir inceleme turu yapacağız. Ama eğitim devam ettiği